Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre sıcaklıkların gelecek hafta artış göstereceğini belirtti.
Konya bu hafta sonu artan sıcaklıklarla karşı karşıya. Türkiye'nin pek çok bölgesinde etkisini gösteren sıcak hava dalgasının Konya'da da kendini iyiden iyiye hissettirmesi ve sıcaklıkların mevsim normalinin 6 ila 8 derece üzerinde olması planlanıyor. Özellikle cumartesi günü termometrelerin 36 dereceyi göstermesi ve sıcaklıkların 40 dereceyi bulması öngörülüyor. Konya Valiliği ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum da vatandaşları sıcak hava dalgasından etkilenmemek adına uyardı. Yapılan uyarılarda kronik rahatsızlığı bulunanların, yaşlıların, çocukların, özellikle açık alanda çalışanların ve tüm vatandaşların saat 11 ila 16 saatleri arasında mümkün olduğunca açık alanda bulunmaması gerektiğini bildirdi.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, bu da hem sağlığımız hem de orman yangınlarının önüne geçmek açısından daha tedbirli olmamız gerektiği anlamına geliyor. Süreçte çok daha duyarlı davranmak hayati önemde ifadelerini kullandı. Konya Valiliğinden yapılan açıklamaya göre son meteorolojik değerlendirmelerde cumartesi gününden itibaren hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin 4 ila 6 derece üzerine çıkması tahmin edilmektedir denildi. Sosyal medya üzerinden yapılan açıklamaların devamında ise mevsim normallerinin üzerinde seyredecek olan hava sıcaklıkları nedeniyle kronik rahatsızlığı olanlar, yaşlılarımız ve çocuklarımız başta olmak üzere vatandaşlarımızın günün en sıcak saatleri olan 11 ila 16 saatler arasında açık alanda bulunmamaları hususunda dikkatli ve tedbirli olmaları gerekmektedir denildi.